Uzun zamandır izlediğim en iyi film, yani bu kadar güzel, harika bir film izlediğimden bu yana çok uzun zaman geçmişti. Bizim sistemimiz, tarzımız basket sahasının saatlik ücretini, basket sahasının kirasını, saatlik ücretini kaybeden taraf öder. Yani bu daha çok arkadaşlar bize halı saha maçlarının söz konusu. Kaybeden taraf basket sahasının saatlik ücretini öder. Peki bizim tarzımız, iş yapma tarzımız hangi taraf kaybederse o taraf basket sahasının saatlik ücretini öder. Bir sonraki sorumuzdayız. Keşke yazı Antalya'da geçirmeyi planladığını söyleseydin, ben de orada size katılırdım. Yani yaz boyunca Alanya'da olacağınızı bana söylemeliydiniz, söyleseydiniz iyi olurdu. Ben de gelirdim tarzında eşdeğer bir cümle. Bir sonraki cümlemiz arkadaşlar, tüm gün boyunca kar yağmasına rağmen çok sayıda insan dönem sonu konserine gelebildi. Yani tüm gün boyunca yağan kara rağmen çok fazla sayıda insan dönem sonu konserine geldi. Evet, tüm gün boyunca kar yağmasına rağmen, tüm gün boyunca yağan kara rağmen çok sayıda insan dönem sonu konserine gelebildi. Çok sayıda insan dönem sonu konserine geldi. Muhtemelen kendisinin olduğunu düşünerekten senin sözlüğünle çıktı, buradan ayrıldı. Evet, yalnız senin sözlüğünün kendisinin olduğunu düşünerek senin sözlüğünle buradan çıktı. Evet, öyle görünüyor ki probably eşdeğer bir anlam veriyor arkadaşlar burada. Kendisinin, kendisininkiyle karıştırarak mistake something for something arkadaşlar, bir şeyi başka bir şeyle karıştırmak. Evet, kendisinin olduğunu düşünerek, yani kendisininkiyle karıştırarak senin sözlüğünle gitti. Bu kadar güçlü bir rüzgar olmasaydı yangını söndürmek bu kadar zor olmazdı. Yani rüzgar bu kadar güçlü olmasaydı yangını söndürmek çok daha kolay olurdu. İspanyollar çikolatayı Avrupa'ya ilk getirdiklerinde sadece çok zenginlerin çikolatayı almaya maddi olarak gücü yetebiliyordu. Yani çikolata İspanyollar tarafından Avrupa'ya ilk getirildiğinde o kadar pahalıydı ki çok zenginler hariç hiç kimse, çok zenginler hariç, Batı hariç anlamını hatırlayın arkadaşlar, hiç kimse onu satın alamıyordu.
Sally'i beklemiş olsaydık kesinlikle treni kaçırırdık. Yani Sally'i beklemediğimiz için treni yakalayabildik. Sana yardımcı olmak için yapabileceğim herhangi bir şey varsa lütfen söyle bileyim. Sana bir faydam, yardım olabilirse lütfen sadece söyle, sadece söyle. Tüm soruları doğru cevaplayan tek kişi Mary'ydi. Mary tüm soruları, tüm soruları doğru cevaplayan tek kişiydi. Eşittir arkadaşlar. Mary haricinde hiç kimse her soruyu doğru cevaplayamadı. Yine haricinde anlamında but kullanıldı arkadaşlar. Mary haricinde hiç kimse bütün soruları, soruların hepsini doğru cevaplayamadı. Yani Mary bütün soruları doğru cevaplayan tek kişiydi.